Sanatçılar, sunum harika. Her şey bir plan ve proje dahilinde oturulup, düşünülüp her şeyin harikası olması için kafa yorulmuş. Siz ne diyeceksiniz başkanım?
Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Yani yaklaşık 5-6 gündür burada bizlerle beraber çok güzel hizmetler ettiniz. Bizim bütün görsellerimizi sizlerin sayesinde sosyal medyada olsun, diğer platformlarda falan her yerde yayınladınız. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ilk teşekkürümü size yapıyorum. İkinci konuşacağım şey, biz göreve geldiğimizden beri yaklaşık 2 yıl oluyor. Bir buçuk, ikinci yıl olacak. Savaş Başkanımla beraber çıktığımız bu yolda yaptığımız tüm programları en az bunu kadar muhteşem geçti. Yani Savaş Başkanım ekibiyle beraber işte görüyorsunuz muhteşem bir Erzurum günleri, muhteşem bir işte daha önceki sponsorluk şeyle yaptığımız eğlencelerle ilgili her şeyin mükemmelini yapmaya çalışıyor. Burada emeği geçen tüm başkanlarımıza, tüm dernek başkanlarımıza, yönetim kurulu arkadaşlarıma, başkan yardımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii bunlar bitmiyor. Yani biz gerçekten şuna inanıyoruz. Bundan sonra işte bir hafta 10 gün sonra futbol turnuvamız başlayacak.
Yani biraz dinleneceksiniz.
Yani evet, bizde durmak yok çünkü gerçekten müthiş bir ekip var.
Ondan sonra yine devam.
Bu ekip de çalışmayla, buradaki yaptığı hizmetlerle çok haz alan bir ekip. Onun için de bizim gücümüz bitmiyor. İşte dediğim gibi 10 gün sonra turnuva başlıyor. Bayramın 3. günü planladığımız bir gençlik şölenimiz var. Yani biz yorulmayacağız inşallah. Sizler de bunlara şahitlik ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Her şey güzeldi.
Bursa Erzurum Dernekleri Federasyonu'na yakışan neyse, bu camiye yakışan neyse, bu ekip, bu başkanlığımızla beraber, Savaş Albayrak başkanımızla beraber yapmak için çok büyük bir kenetlenme oluşmuştur. Bu kenetlenmeyi daha da büyük halkalara yayarak Bursa'mıza, Erzurum'umuza, her kesime, her platforma hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür